Yol yürüyecek demektir. O da bir parti değildir zaten.
Başkanım, dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeni bir anayasa ile ilgili bir açıklaması oldu. Dinleme fırsatı buldunuz mu bilmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı muhalefetten gelen eleştirileri söyleyerek başlayayım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın köşeye sıkıştığını, işte yerel seçimler öncesi bu yeni bir sivil anayasayı sadece halkın gündemini değiştirmek için yaptığı yönünde eleştiriler var. Sayın Cumhurbaşkanı yani mecliste yeterli çoğunluğu olmamasına rağmen yeniden sivil bir anayasayı gerçekten muhalefetin eleştirdiği gibi tamamen halkın gündemini değiştirmek için mi yapıyor? Yoksa bu toplumun buna ihtiyacı olduğunu, artık darbe anayasası ile bu toplumun yönetilmeye layık olmadığını düşündüğü için mi sizce bu yolu seçiyor? Ve şunun altını çizeyim. Son bir yıl içinde siz de birçok kez bu ülkenin sivil anayasaya ihtiyacı olduğunu attığınız tweetlerde, sosyal medyada birçok kez paylaştınız. Bunu da söyleyeyim.
Şimdi Gökhan Bey, biz birbirimizin kalbini okuyamayız. <laughs> Niyet sorgulayarak da siyaset yapamayız. Yani Türkiye'de sonuçta diyelim ki gayet tabii partiler kendi hesaplarını yapabilirler. Cumhurbaşkanı siyasi bir atak olarak, siyasi bir hamle olarak muhalefeti sıkıştırmak için ya da sizin dediğiniz gibi, yani muhalefetin iddia ettiği gibi gündemi değiştirmek için de anayasayı yani araçsallaştırmış olabilir. Onu ölçemeyiz. Yani onda samimi mi değil mi, bizim yani ölçütlerimiz objektif olmak zorunda. Sonuçta bir cumhurbaşkanı bir siyasal hamle yaptığında muhalefet bunun karşısında nasıl tavır takınmalı? Hani ne yaparsa diyelim ki Cumhurbaşkanı kötü niyetliyse o kötü niyetle anayasayı kullanmasını engeller. Böyle bakmak lazım. Yoksa tam tersine hizmet edersiniz. Yani Cumhurbaşkanı da pekala biliyordur ki konuşmanın akışında var. Diyor ki yani biz üzerimize düşeni yapacağız. Onlar teklif getirmediler. Öneri yani biz hazırlıyoruz dedik. İşte Cumhur İttifakı'nın iki partisi hazırladı. MHP'yi ve kendilerini kastederek muhalefet bir şey yapmadı. Biz meclise getiririz. İster destek versinler, ister vermesinler. Bunun sonucunun nereye varacağını Cumhurbaşkanı kendi ilan ediyor zaten. Olması gereken bu mudur? Hayır, olması gereken şudur. Yani muhalefet dönüp, yani sizin tam sorunuzun devamında ifade ettiğiniz gibi Türkiye'nin darbenin üzerinden 43 yıl geçmiş, işte anayasanın üzerinden de 40 yıl, 41 yıl geçmiş 82 anayasası referandumuyla falan. Yani 40 yıldır tamam anayasada çok sayıda değişiklik yapıldı ama bir sivil anayasa yapamamış olmasının sorumlusu, suçlusu bütün siyasi partilerdir. İktidar olanlar başta olmak üzere bu iktidar 20 yılından sorumlu. Ondan öncekiler de 20 yılından sorumlu ve muhalefet de sorumlu. Sadece iktidar değil. Sonuç itibariyle bir anayasaya bizim en azından psikolojik olarak ya askerlerin darbeyle yaptığı anayasayla yönetilmek bir ülke için zuldür, ayıptır. Yani bu ülkede demek ki siyasetçiler bir araya gelip uzlaşıp konuşup bir toplum sözleşmesini inşa edemiyorlar. Ya da toplum, yurttaşlar, bireyler tek tek her birimiz Biz kendimizle ilgili en üst çatı hukuk metnini birlikte oturup yazamıyoruz. Bizim üniversitelerimiz, akademimiz buna katkı sunamıyor. Sivil toplumumuz bunları tartışma olgunluğunu, sendikalarımız, meslek örgütlerimiz sergileyemiyorlar. Dolayısıyla da bunu ancak komutanlar yapabilir ve darbe yaptıktan sonra yapabilirler. Bunu kabul etmek bile bir ülke için çok kötü, karnemizde büyük bir lekedir bu. Dolayısıyla bizim hani bunu en azından şu zeminde konuşabilmemiz lazım. Cumhurbaşkanının niyetini bilmem ben. Hani onun ne kefili benim ne de onun hani peşinden günah şeceresini tutan kişi ben değilim. Ben kendi atacağım adıma bakarım. Cumhurbaşkanı ve partisi ve ittifak önümüze iyi bir anayasa getirirse destek oluruz. Bugünkünden bir milim daha iyi bir anayasa olsa siviller tarafından yapıldığı için bir artısı var. İçerik olarak daha modern, daha demokratik, daha çoğulcu, daha özgürlükçüyse iki, içerik olarak da desteklenmeye değer. Eksik mi buluyorum? Yani ben örneğin daha sosyal bir anayasa isterim. Sosyal devleti, sosyal adaleti önemseyen bir anayasa olsun isterim. Ekonomik sosyal hakları ön plana çıkarsın isterim. Ha böyle değil mi? Eleştiririm, karşı çıkarım ve derim ki ya bu maddeleri güzel ama bu maddelerde eksik var, yanlış var. Biz böyle bir anayasa istiyoruz. Şimdi bunu böyle yapmak bu kadar mı zor? Böyle yaparsak iktidarın ekmeğine yağ süreriz. İktidarın gündemine düşmüş oluruz. İşte mevcut anayasayı bile yeterince uygulamıyor. O zaman yeni anayasa yapmaktaki acaba kafasında hangi hinlik geçiyor? Böyle siyaset olmaz, böyle muhalefet olmaz. Siz daha iyisini dayatın. Nasıl parlamenter sistem önerdiyseniz ki parlamenter sisteme geçiş dediğiniz şey bir anayasa <laughs> değişikliği değil mi? Hükümet sistemini değiştirmeyi öneriyorsunuz. Esastan bir anayasa hazırlığı yaptınız. Bir yıl boyunca ekonomi konuşun dedik, konuşmadınız. Dış politika konuşmadınız, insan hakları konuşmadınız. Varsa yoksa yattınız kalktınız parlamenter sistem dediniz. O zaman getirin şimdi, deyin ki ya biz işte ekonomik sosyal haklarda böyle düşünüyoruz. İnsan haklarında, diğer sivil siyasal haklarda böyle düşünüyoruz. Hükümet modelinde de böyle düşünüyoruz. Türkiye bir daha tartışsın. Yani
Başkanım orada şöyle bir eleştiri var. Yani onlar, yani muhalefet kanadı şöyle düşünüyor. İktidarın derdi ilk 4 maddeyi değiştirmek. Yani bu merkezde eleştiriler geliyor. Siz nasıl görüyorsunuz?
bence orada kimsenin tartışmaya cesareti yok Gökhan Bey. Peki muhalefet ne düşünüyor dört madde konusunda? Şimdi Deva Partisi'nin düşüncesiyle İyi Parti'nin anayasa konusundaki düşüncesi aynı mı? Ya da işte HDP'nin düşüncesiyle CHP'deki işte <laughs> Öztürk'ün düşüncesi aynı mı? Ya burada farklı olabilir. Zaten anayasa dediğiniz şey bir ittifakın anayasası, bir partinin anayasası olmaz ki, ülkenin bir tane anayasası olur.
Ve toplum sözleşmesi dediğiniz şey de mümkün olan en geniş mutabakatın sağlanmasıdır. Ne tam benim istediğim gibi olacak, ne tam sizin istediğiniz gibi olacak. Uzlaşacağız. Diyeceğiz ki ikimizi de bağlayacak bir yeni metin yazacağız. Burada sizin çıkarlarınızda benim çıkarlarımı da gözeten bir hukuk inşa edilecek. Dolayısıyla burada ben hani topa girememenin sebebinin özellikle muhalefet açısından tam demin konuştuğumuz konu gibi. Yani işte diyelim ki Cumhurbaşkanı'nın bir cümlesine takıldılar. Dünkü konuşmada işte milletimizin zenginliği, farklılıkları ve çoğulculuğu gibi bir ifade geçiyor orada. Çeşitliliği gibi bir ifade geçiyor. Bunun üzerinden bir linç kampanyası yürüyor. İşte siz Türk milleti kavramını aslında hani sulandırıyorsunuz gibi. Ya bir ülkede zenginlik, çoğulculuk kötü bir şey değil, bir zayıflık değil. Farklı kültürler, farklı diller, farklı inançlar bizim ortak paydamız, birlikte yaşamamız, ortak gelecek kurmamızın önünde bir tehdit oluşturmaz. Tam tersine bir güç oluşturur. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle homojen bir ırk, tek dil falan böyle bir devlet yoktur. Bu coğrafyada en azından göç var. Balkanlardan gelmiş insanlar imparatorluk dağılınca, Kafkaslardan gelmişler, Orta Doğu'dan gelmişler. Anadolu'da, Mezopotamya'da yıllardır, yüzyıllardır yaşayan halklar var. Yani bu zenginliği niye tehdit ve korkuya dönüştürüyoruz? Bu konuyu muhalefet konuşamadığı için, konuştuğunda bir arada duramadığı için yani iktidar bloku muhtemelen kendi arasında tartışmaları biraz halının altına süpürüyor, örtüyor. Bir uzlaşmayla kamuoyunun önüne çıkıyor. Muhalefet bunu yönetemediği için, bu uzlaşmayı yakalayamadığı için topa girmek istemiyor. Benim anlayabildiğim tablo bu. Biz bu konuda susalım. En güzeli hani hiçbir şey yokmuş gibi davranalım. Karşı tarafı suçlayalım, işin içinden sıyrılalım. İyi de diyelim ki mecliste çoğunluğu siz elde etseydiniz. Yani en kestirmesinden söyleyeyim. Muhalefetin sayısı daha fazla olsaydı. Sizden beklenecekti bir anayasa teklifi getirmeniz. Hadi parlamenter sistemde uzlaştınız. Sonra dönüp Diyanet konusunda ne diyeceksiniz? Sonra dönüp ana dil konusunda ne diyeceksiniz? Bunlarla ilgili netleşmeyince o zaman sadece iktidarı eleştirmek işi <laughs> kurtarıyor.